Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah huve razzâku zul kuvvetil metin ve ke'in min dâbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve huve semiul alim. Ey ehli iman, sabıkan adavet ne kadar zararlı olduğunu anladın. Hem anla ki adavet kadar hayat-ı İslamiye en müthiş bir maraz-ı muzır dahi hırstır. Hırs sebebi haybettir ve illet ve zillettir ve mahrumiyet ve sefaleti getirir. Evet, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükme bir, şahidi, bir şahidi katıdır. Evet, hırs zihayat aleminde en geniş bir daireden tut, ta en cüz'i bir ferde kadar sui tesirini gösterir. Tevekkülvari talebi rızık ise bilakis medar-ı rahattır ve her yerde hüsnü tesirini gösterir. İşte bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan meyvedar ağaçlar ve nebatlar tevekkülvari kanaatkarına yerlerinde durup hırs göstermediklerinden rızıkları onlara koşup geliyor, hayvanlardan pek fazla evlat besliyorlar. Hayvanat ise hırs ile rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyet ile rızıklarını elde edebiliyorlar. Hem hayvanat dairesi içinde zaaf ve acz lisanı haliyle tevekkül eden yavruların meşru ve mükemmel ve latif rızıkları hazine-i rahmetten verilmesi ve hırs ile rızıklarına saldıran canavarların gayrimeşru ve pek çok zahmet ile kazandıkları nahoş rızıkları gösteriyor ki, hırs sebebi mahrumiyettir, tevekkül ve kanaat ise vesile-i rahmettir. Hem daire-i insaniye içinde her milletten ziyade hırs ile dünyaya yapışan ve aşk ile hayat-ı dünyeviyeye bağlanan Yahudi milleti pek çok zahmet pek çok zahmet ile kazandığı, kendine faydası az, yalnız hazinedarlık ettiği gayrimeşru bir servet-i ribai ile bütün milletlerden yedikleri sile-i zillet ve sefalet, katl ve ihanet gösteriyor ki, hırs madeni zillet ve hasarettir. Hem haris bir insan her vakit hasarete düştüğüne dair o kadar vakalar var ki, el-harisu haibun hasir, darb-ı mesel hükmüne geçmiş, umumun nazarında bir hakikat-ı amme olarak kabul edilmiştir. Madem öyledir, eğer malı çok seversen hırs ile değil, belki kanaat ile malı talep et, daha çok gelsin. Ehli kanaat ile ehli hırs iki şahsa benzer ki, büyük bir zatın divanhanesine giriyorlar. Birisi kalbinden der, beni yalnız kabul etsin, dışarıdaki soğuktan kurtulsam bana kafidir. En aşağıdaki iskemleyi de bana verseler lütuftur. İkinci adam güya bir hakkı varmış gibi ve herkes ona hürmet etmeye mecbur imiş gibi mağruran eder ki, bana en yukarı iskemleyi vermeli. O hırs ile girer, gözünü yukarı mevkilere diker, onlara gitmek ister. Fakat divanhane sahibi onu geri döndürüp aşağı oturtur.
Ona teşekkür lazımken teşekküre bedel kalbinde, kalbinden kızıyor. Teşekkür değil, bilakis hane sahibini tenkit ediyor. Hane sahibi de ondan istiskal ediyor. Birinci adam mütevaziyane giriyor. En aşağıdaki iskemleye oturmak istiyor. Onun o kanaati divanhane sahibinin hoşuna gidiyor. Daha yukarı iskemleye buyurun der. O da gittikçe teşekküratını ziyadeleştirir, memnuniyeti tezayüd eder. İşte dünya bir divanhane-i Rahmandır. Zemin yüzü bir sofrayı rahmettir. Derecat-ı erzak ve meratibi nimet dahi iskemleler hükmündedir. Hem en cüz'i işlerde herkes hırsın sui tesirini hissedebilir. Mesela iki dilenci bir şey istedikleri vakit, istedikleri vakit hırs ile ilhah eden dilenciden istiskal edip vermemek, diğer sakin dilenciye merhamet edip vermek herkes kalbinde hisseder. Hem mesela gecede uykun kaçmış, sen yatmak istesen, lakayt kalsan uykun gelebilir. Eğer hırs ile uyku istesen, aman yatayım, aman yatayım dersen, bütün bütün uykunu kaçırırsın. Hem mesela mühim bir netice için birisini hırs ile beklersin. Aman gelmedi, aman gelmedi deyip en nihayet hırs senin sabrını tüketip kalkar gidersin. Bir dakika sonra o adam gelir. Fakat beklediğin o mühim netice bozulur. Şu hadisatın sırrı şudur ki, nasıl ki bir ekmeğin vücudu tarla, harman, değirmen, <clears throat> fırına terettüp eder, öyle de tertibi eşyada bir teenni hikmet vardır. Hırs sebebiyle teenniyle hareket etmediği için o tertipli eşyadaki manevi basamakları rahat etmez. Ya atlar düşer <clears throat> veyahut bir basamağı noksan bırakır, maksada çıkamaz. İşte ey derdi maişetle sersem olmuş ve hırs dünya ile sarhoş olmuş kardeşler. Hırs bu kadar muzır ve belalı bir şey olduğu halde nasıl hırs yolunda her zilleti irtikab ve haram helal demeyip her malı kabul ve hayat-ı uhreviye lazım çok şeyleri feda ediyorsunuz. Hatta Erkan-ı İslamiye'nin mühim bir rüknü olan zekatı hırs yolunda terk ediyorsunuz. Halbuki zekat her şahıs için sebeb bereket ve defi beliyat, defi beliyattır. Zekatı vermeyenin herhalde elinden zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verecektir ya bir musibet gelip alacaktır. Hakikatli bir rüyayı hayaliyede birinci Harbi Umumi'nin beşinci senesinde bir acip rüyada benden soruldu. Müslümanlara gelen bu açlık, bu zayiat-ı maliye ve meşakkat-i bedeniye nedendir? Rüyada demiştim, Cenab-ı Hak bir kısım maldan onda bir, haşiye bir, yani her sene taze verdiği buğday gibi mallardan onda bir veya bir kısım maldan kırkta bir, kendi verdiği malından birisini bizden istedi. Yani eskiden verdiği kırktan ki her senede galiben ve la ekal rıbhi ticari ve nesli hayvani cihetiyle o kırktan taze olarak on adet verir. Ta bize fukaraların dualarını kazandırsın ve kin ve hasetlerini men etsin. Biz hırsımız için tamahkarlık edip vermedik. Cenab-ı Hak müterakim zekatını kırkta otuz, onda sekizini aldı. Hem her senede yalnız bir ayda yetmiş hikmetli bir açlık bizden istedi. Biz nefsimize acıdık, muvakkat ve lezzetli bir açlığı çekmedik. Cenab-ı Hak bize ceza olarak yetmiş cihette belalı bir nevi orucu beş sene cebren bize tutturdu. Hem yirmi dört saatte bir tek saati hoş ve ulvi, nurani ve faydalı bir nevi talimat Rabbaniye'yi bizden istedi. Biz tembellik edip O namazı ve niyazı yerine getirmedik. O tek saati diğer saatlere katarak zayi ettik. Cenab-ı Hak onun kefareti olarak beş sene talim ve talimat ve koşturmakla bize bir nevi namaz kıldırdı demiştim. Sonra ayıldım, düşündüm, anladım ki o rüyayı hayaliyede pek mühim bir hakikat vardır. yirmi beşinci sözde medeniyetle hükmü Kur'an'ın muvazene bahsinde ispat ve beyan edildiği üzere beşerin hayat-ı içtimaiyesin, hayat-ı içtimaisinde bütün ahlaksızlığın ve bütün ihtilalatın menşei iki kelimedir. Birisi ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne, ikincisi sen çalış ben yiyeyim. Bu iki kelimeyi de idame eden cereyan-ı riba ve terk-i zekattır. Bu iki müthiş maraz-ı içtimai tedavi edecek tek çare zekatın bir düstur umumi suretinde icrasıyla vücubu zekat ve hürmeti ribadır. Hem değil yalnız eşhasta ve hususi cemaatlerde belki umum nevi beşerin saadet-i hayatı için en mühim bir rükün, belki devam hayatı insaniye için en mühim bir direk zekattır. Çünkü beşerde havas ve avam iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsan ve avamdan havasa karşı hürmet ve itaati temin edecek zekattır. Yoksa yukarıdan avamın başına zulüm ve tahkim iner, avamdan zenginlere karşı kin ve isyan çıkar. İki tabakayı beşer daimi bir mücadele-i maneviyede bir keşmekeş-i ihtilafta bulunur. Gele gele ta Rusya'da olduğu gibi say ve sermaye mücadelesi suretinde boğuşmaya başlar. Ey ehli kerem ve vicdan ve ey ehli sahavet ve ihsan! İhsanlar zekat namına olmazsa üç zararı var, bazen de faydasız gider. Çünkü Allah namına vermediğin için manen minnet ediyorsun. Biçare fakiri minnet esareti altında bırakıyorsun. Hem makbul olan duasından mahrum kalıyorsun, hem hakikaten Cenab-ı Hakk'ın malını ibadına vermek için bir tevziat memuru olduğun halde kendini sahibi mal zannedip bir küfran-ı nimet ediyorsun. Eğer zekat namına versen Cenab-ı Hak namına verdiğin için bir sevap kazanıyorsun, bir şükran-ı nimet gösteriyorsun. O muhtaç adam dahi sana tabasbus etmeye mecbur olmadığı için izzet-i nefsi kırılmaz ve duası senin hakkında makbul olur. Evet, zekat kadar belki daha ziyade nafile ve ihsan yahut sair suretlerde verip riya ve şöhret gibi minnet ve tezlil gibi zararları kazanmak nerede? Zekat namına o iyilikleri yapıp hem farzı eda etmek, hem sevabı hem ihlası hem makbul bir duayı kazanmak nerede? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin illezi kâle el mu'minu lil mu'mini kel binyanil mersusi yeşuddu ba'duhu ba'da ve kâle el kanaatu kenzun la yefna ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hatime gıybet hakkındadır. Bismi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. yirmi beşinci sözün birinci şulesinin birinci şuanın beşinci noktasının makam-ı zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şenli bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule işte eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahi meyten ayetinde altı derece zemmi zem eder. Gıybetten altı mertebede altı mertebe şiddetle zecreder.
Şu ayet bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur ayetin başındaki hemze sormak aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetlerin bütün kelimelerine girer. Her, kelim, her kelimede bir hükmü zımni var. İşte birincisi hemze ile der, aya sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şey anlamıyor. İkincisi yuhibbu lafzıyla der, aya sevmek ve nefret mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever. Üçüncüsü ahadukum kelimesiyle der, cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Dördüncüsü en ye'kule lahma kelamıyla der, İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Beşincisi ahi kelimesiyle der, hiç rikkat-i cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Altıncısı meyten kelamıyla der, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet, aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl şu ayet icazkarana altı mertebe zemmi zem etmekte, zemmi zem etmekle icazkarana altı derece o cürümden zecreder. Gıybet ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzet-i nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl meşhur bir zat demiş, Ukebbiru, ukebbiru nefsi an cezain bi gıybetin fekullu ihtiyabin cehdu men la lehu cehd. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahat edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır, iki katlı çirkin bir günahtır. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi şekva suretinde bir vazifedar adama der, ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Birisi de bir adam onunla teşriki mesai etmek ister, seninle meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveret, meşveretin hakkını eda etmek için desen, onun ile teşriki mesai etme çünkü zarar göreceksin. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Yani fenalıktan sıkılmıyor, belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Zulmüyle telezzüz ediyor, sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yeri bitirir, gıybet dahi Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi amali salihayı yer bitirir. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit Allahümme gfir lena ve limen igtebnahu demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. El baki huvel baki. Said Nursi radıyallahu anh. Yirmi üçüncü Mektup. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden bi'adedi aşirati dekâiki umrike ve zerrati vücudike. Aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim. Bizim gibi hakikat ve ahiret kardeşlerin ihtilaf zaman ve mekan sohbetlerine ve ünsiyetlerine bir mani teşkil etmez. Biri şarkta, biri garpta, biri mazide, biri müstakbelde, biri dünyada, biri ahirette olsa da beraber sayılabilirler ve sohbet edebilirler. Hususan bir tek maksat için bir tek vazifede bulunanlar birbirinin aynı hükmündedirler. Sizi her sabah yanımda tasavvur edip kazancımın bir kısmını, bir sülüsünü Allah kabul etsin size veriyorum. Duada Abdülmecid ve Abdurrahman ile berabersiniz. İnşallah her vakit hissenizi alırsınız. Sizin dünyaca bazı müşkülatınız sizin hesabına beni bir parça müteessir etti. Fakat madem dünya baki değil ve musibetlerin de bir nevi hayır vardır, senin bedeline yahu bu da geçer kalbime geldi. La ayşe illa ayşul ahiret düşündüm. İnna Allaha ma'as sabirin okudum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Senin yerine teselli buldum. Cenab-ı Hak bir abdini severse dünyayı ona küstürür, çirkin gösterir. İnşallah sen de o sevgililerin sınıfındasın. Sözlerin neşrine manilerin çoğalması sizi müteessir etmesin. İnşallah neşrettiğin miktar bir rahmete mazhar olduğu zaman pek bereketli bir surette o nurlu çekirdekler, kesretli çiçekler açacaklar. Bazı sualler soruyorsunuz. Aziz kardeşim, yazılan galip sözler ve mektuplar ihtiyarsız, defi ve ani bir surette kalbe geliyordu. Güzel oluyordu. Eğer ihtiyar ile eski Said gibi kuvve-i ilmiye ve düşün, düşün, eğer ihtiyar ile eski Said gibi kuvve-i ilmiye ile düşünüp cevap versem sönüp düşer, noksan olur. Bir miktardır ki tuluat-ı kalbiye tavakkuf etmiş, hafıza kamçısı kırılmış, fakat cevapsız kalmamak için gayet muhtasar bir cevap yazacağız. Birinci sualiniz, müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? El cevap, esbab-ı kabul dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Şerait-i kabulün içtimaı nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir. Ez cümle dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli, sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli ve ahirde yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bizehril gayb, yani gıyaben dua, ona dua etmek, hem hadiste ve Kur'an'da gelen mesur dualarla dua etmek. Mesela Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete li vel afiyeti li ve lehu fid-din ve'd-dünya vel ahire. Rabbena atina fid-dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar gibi cami dualarla dua etmek, hem hulus ve huşu ve huzuru kalp ile dua etmek.
Hem namazın sonunda bilhassa sabah namazından sonra, hem mevaki mübarekede hususan mescitlerde, hem cumada hususan saat-i icabede, hem şuhur-u selasede hususan leyali-i meşhurede, hem Ramazan'da hususan leyle-i kadirde dua etmek kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen memuldür. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunan, olunanın ahiretine ve hayat-ı ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. İkinci sualiniz sahabe-i kiram hazaratına radıyallahu anh denildiğine binaen başkalara da bu manada söylemek muvafık mıdır? El cevap evet denilir. denilir. Çünkü Resul-i Ekrem'in bir şiarı olan aleyhissalatü vesselam kelamı gibi radıyallahu anh terkibi sahabeye mahsus bir şiar değil, belki sahabe gibi veraset-i nübüvvet denilen velayet-i kübrada bulunan ve makam-ı rızaya yetişen Eyyime-i Erba, Şah-ı Geylani, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi zatlara denilmeli. Fakat örf-ü ulemada sahabeye radıyallahu anh, tabi'in ve tebe-i tabi'ine rahimahullah, onlardan sonrakilere gafar, gafarahullah ve evliyaya kuddise sırruhu denilir. Üçüncü sualiniz başta müçtehidini izam, imamları mı efdal yoksa hak tarikatların şahları, aktapları mı efdaldir? El cevap umum müçtehidin değil, belki Ebu Hanife, Malik, Şafii, Ahmed İbni Hanbel şahların, aktapların fevkindedirler. Fakat hususi faziletlerde Şah-ı Geylani gibi bazı harika kutuplar bir cihette daha parlak makama sahiptirler. Fakat külli fazilet imamlarındır. Hem tarikat şahlarının bir kısmı müçtehitlerdendir. Onun için umum müçtehidin aktaptan daha efdaldir denilmez. Fakat eyyme-i erba sahabeden ve Mehdi'den sonra en efdalleridir denilir. Dördüncü sualiniz İnna Allaha ma'as sabirin de hikmet ve gaye nedir? El cevap Cenab-ı Hak Hakim ismini muktezası olarak vücud-u eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Sabırsız adam teenniyle hareket etmediği için basamakları ya atlar, düşer veya noksan bırakır, <clears throat> maksud damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır ki El-harisu khaibun khasir ve sebru miftahul ferec durubu emsal hükmüne geçmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Biri masiyetten kendini çekip sabretmektir. Şu sabır takvadır. İnna Allaha ma'al muttakin sırrına mazhar eder. İkincisi musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir. İnna Allaha yuhibbul mütevekkilin, inna Allaha yuhibbus sabirin şerefine mazhar ediyor. Ve sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder ve efalini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan Elbette aciz ve zayıf insan ağlar fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın İnnemâ eşku bessi ve huzni ilallah demeli, demesi gibi olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli, yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi eyvah oh deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların dikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Üçüncü sabır ibadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makam-ı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor. Beşinci sualiniz, sinni mükellefiyet on beş sene kabul ediliyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam nübüvvetten evvel nasıl ibadet ederdi? El cevap, Hazreti İbrahim aleyhisselamın Arabistan'da çok perdeler altında cereyan eden bakiye-i diniyle fakat farziyet ve mecburiyet suretiyle değil, belki ihtiyarıyla ve mendubiyet suretiyle ibadet ederdi. Şu hakikat uzundur, şimdilik kısa kalsın. Altıncı sualiniz, sinni kemal itibar olunan kırk yaşında nübüvvetin gelmesi ve ömrü saadetlerinin altmış üç olmasındaki hikmet nedir? El cevap, hikmetleri çoktur. Birisi şudur ki, nübüvvet gayet ağır ve büyük bir mükellefiyettir. Melekat-ı akliye ve istidadat-ı kalbiyenin inkişafı ve tekemmülüyle o ağır mükellefiyet tahammül edilir. O tekemmülün zamanı ise kırk yaşıdır. Hem hevesat-ı nefsaniyenin heyecanlı zamanı ve hararet-i gariziyenin galeyanlı hengamı ve ihtirasat-ı dünyeviyenin feveranlı ve vakti olan gençlik ve şebabiyet ise sırf ilahi ve uhrevi ve kutsi olan vezaif-i nübüvvete muvafık düşmüyor. Kırktan evvel ne kadar ciddi ve halis bir adam olsa da şöhretperestlerin hatırlarına belki dünyanın şan ve şerefi için çalışır vehmi gelir. Onların ittihamından çabuk kurtulamaz. Fakat kırktan sonra madem kabir tarafından nüzul başlıyor ve dünyadan ziyade ahiret ona görünüyor, harekat ve amal uhreviyesinde çabuk o ittihamdan kurtulur ve muvaffak olur, insanlar da suizandan kurtulur, halas olur. Ama ömrü saadetinin altmış üç olması ise çok hikmetlerinden birisi şudur ki, şer'an ehli iman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gayet derecede sevmek ve hürmet etmek ve hiçbir şeyinden nefret etmemek ve her halini güzel, güzel görmekle mükellef olduğundan altmıştan sonraki meşakkatli ve musibetli olan ihtiyarlık zamanında Habibi Ekrem'ini bırakmıyor. Belki imam olduğu ümmetin ömrü galibi olan altmış üçte meleği alaya gönderiyor. Yanına alıyor, her cihette imam olduğunu gösteriyor. Yedinci sualiniz, hayru şebabikum men teşebbehe bi kuhulikum ve şerru kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum hadis midir? Bundan murad nedir? El cevap, hadis olarak işitmişim. Murad da şudur ki en hayırlı genç odur ki ihtiyar gibi ölümü düşün <clears throat> ihtiyar gibi ölümü düşünüp ahiretine çalışarak gençlik hevesatına esir olmayıp gaflette boğulmayandır. Ve ihtiyarlarınızın en kötüsü odur ki gaflette ve hevesatta gençlere benzemek ister, çocukçasına hevesat-ı nefsaniyeye tabi olur. Senin levhanda gördüğün ikinci parçanın sahih sureti şudur ki, ben başımın üstünde Onu bir levha-i hikmet olarak talik etmişim. Her sabah ve akşam ona bakarım, dersimi alırım. Dost ister, dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yaran istersen Kur'an yeter. Evet, ondaki enbiya ve melaike ile hayalen görüşür ve vukuatlarını seyredip ünsiyet eder. Mal istersen kanaat yeter. Evet, kanaat eden iktisat eder, iktisat eden bereket bulur. Düşman istersen nefis yeter. Evet, kendini beğenen belayı bulur. Zahmete düşer, kendisini beğen, kendisini kendini beğenmeyen kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen hubbu dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır. Yedinci meselenize bir sekizinciyi ben ilave ediyorum şöyle ki, bir iki gün evvel bir hafız Sure-i Yusuf'tan bir aşır ta teveffeni müslimen ve elhikni bis salihine kadar okudu. Birden ani bir surette bir nükte kalbe geldi. Kur'an'a ve imana ait her şey kıymetlidir. Zahiren ne kadar küçük olursa olsun kıymetçe büyüktür. Evet, saadet-i ebediye yardım eden küçük değildir. Öyleyse şu küçük bir nüktedir, şu izaha ve ehemmiyete değmez denilmez. Elbette şu çeşit mesailde en birinci talebe ve muhatap olan ve nükte-i Kur'aniyeyi takdir eden İbrahim Hulusi o nükteyi işitmek ister, öyleyse dinle. En güzel bir kıssanın güzel bir nüktesidir. Ahsenül Kasas olan kıssa Yusuf Aleyhisselam hatimesini haber veren Teveffeni Müslimen ve elhikni bis salihin ayetinin ulvi ve latif ve müjdeli ve icazkarane bir nüktesi şudur ki, sair ferahlı ve saadetli kıssaların ahirindeki zeval ve firak haberlerinin acıları ve elemi kıssadan alınan hayali lezzeti acılaştırıyor, kırıyor. Bahusus kemali ferah ve saadet içinde bulunduğu, bulunduğunu ihbar ettiği hengamda mevtini ve firakını haber vermek daha elimdir, dinleyenlere eyvah dedirtir. Halbuki şu ayet kıssa Yusuf'un aleyhisselam en parlak kısmı ki Aziz-i Mısır olması, peder ve validesiyle görüşmesi, kardeşleriyle sevişip tanışması olan dünyada en büyük saadetli ve ferahlı bir hengamda Hazreti Yusuf'un mevtini şöyle bir surette haber veriyor ve diyor ki, şu ferahlı ve saadetli vaziyetten daha saadetli, daha parlak bir vaziyete mazhar olmak için Hazreti Yusuf kendisi Cenab-ı Hak'tan vefatını istedi ve vefat etti. O saadete mazhar oldu. Demek, demek o dünyevi lezzetli saadetten daha cazibedar bir saadet ve ferahlı bir vaziyet kabrin arkasında vardır ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi hakikatbin bir zat o gayet lezzetli dünyevi vaziyet içinde gayet acı olan mevti istedi ta öteki saadete mazhar olsun. İşte Kur'an-ı Hakim'in şu belagatına bak ki kıssa Yusuf'un hatimesini ne surette haber verdi, o haberde dinleyenlere elem ve teessüf değil, belki bir müjde ve bir sürur ilave ediyor. Hem irşad ediyor ki kabrin arkası için çalışınız, hakiki saadet ve lezzet ondadır. Hem Hazreti Yusuf'un âli sıddıkiyetini gösteriyor ve diyor, dünyanın en parlak ve en sürurlu haleti dahi ona gaflet vermiyor, onu meftun etmiyor, yine ahireti istiyor. El-Baki huvel-Baki, Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.